Geldiniz.
Hiç hoş gelmediniz.
Çünkü arkadaşlar yanımızda Ayaz var. Yani YouTube hesabı Ayaz Kral otuz dört. Ama kral değil, köle.
Senin YouTube kanalımın adı Ayaz T R yirmi üç.
Ayaz Köle otuz dört arkadaşlar.
Abone olun.
Ayaz Kral otuz dört.
Ya
Adam da <laughs> şeyini bilmiyor. Ayaz Kral otuz dört.
ya yürü git.
Aa doğru lan. O Brawl Stars'taki hesabıydı lan. Dur kafam karıştı.
Arkadaşlar e, e, A harfi büyük olacak. P harfi de büyük olacak.
Ay, arkadaşlar
Bir de bağlı olacak. Neyse.
bugün Minecraft oynuyoruz. Craftsman yani.
Adam bir şey yapamıyor arkadaşlar bu noob. E, Mert'in noob olduğunu düşünenler like atsın.
Hemen odun kıralım şöyle.
O sırada iki dakikada ölen Mert.
Arkadaşlar bu arada ben hep yaratıcı oynuyordum. Çünkü hayatta kalmaya alışkın değilim. Hem yapamıyorum zaten.
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ölen verecek.
Yani ben şu an şu an ben oynuyorum. Ölünce bir kişiye ayra vereceğim.
Dermişim.
Dermişim dedi. Vermeyeceğim.
Ya oğlum ya vereceğim. Neyse. Evet, odunları kırıyor mu? Yarışmacımız Yaşar odunları kırdı.
Odunları
Bakalım hayat. Odun koydun oraya.
ne? Aa.
Adam daha önünü görmüyor. Video çekiyor.
<laughs> YouTuber olduğum için olabilir mi? Oy!
Uy. Laf sokmak için.
Lan hadi kral be. Bize elle on tane bize
Kırıl. Güzel ağaç, iyi ağaç. Ne olur Mert için kırılma. Sana yüz T L veririm. yüz ağaç parası.
amin değil. Oha bu da
Huş.
lan nereye girdi bu be? Arkadaşlar pardon. Bak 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 ne diyorsun be abla? Kap. Kadın tavuğa benzemiş. Ta
Bunları atlarsın geçersin. Tamam mı?
Geç be hadi.
Dur lan, interneti kapa.
Oh. Neden?
E, o zaman şey gelmez.
Arkadaşlar iki dakika. Lan internet açıyoruz.
<laughs>
Ok.
Bu internetli mi oynanıyormuş?
Oha ben bunu internetsiz sanıyordum ha.
Ben de.
Vay canına. on iki tane şeyimiz var. Odunumuz. İç açlı inek inek inek. İnek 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 inek.
O koy var. Koy şeyi var. Yünü var. Yünü al. Çabuk yünü al. Yatak yaparsın. Alo, görmüyor musun? Hemşerim. O değil.
Hani oğlum ben kör müyüm lan, nerede?
<laughs> Şurada.
He.
<laughs> Gör.
Kim öldürdü lan bunu?
Öl lan burada.
Kim koyunumu öldürdü benim? Oğlum onun kolunu onları alsana. İneği sıkıştırdık. İneğe eziyet edildi. Kır şunları. Arkadaşlar Mert'e abone olmayın, bana olun.
Asıl arkadaşlar bana bunu. Bu ne ki ya?
Tamam be, ikimize abone olsun.
Yani
Savaş bitti.
biz niye hep savaşıyoruz ki her videoda?
<laughs> Esasen iki tane video.
Oo, bunu öldür. Gel lan buraya. Ulan bu nasıl ses lan?
<laughs> Küfür etti.
Yo. Oha lan bu nasıl çıktı?
İyi matrira.
Oha, oyuna bir şey geldi.
Şu anda aklım bir milyon.
Hadi bu lan çık çık.
Suda boğulan Mert.
Oha. Orada ne var? Ben bunu yeni görüyorum bu arada, biliyor musun?
Ne bileyim ben kardeşim. Evet doğru, ne bileyim ben. Orada ne var olduğunu ben ne bileyim.
Aha dur, bunun etrafını sıkıştıralım. Nereye düştü ben ya? Oha tavuk uçuyor.
<laughs> Uçan tavuk görenleri şaşırttı.
Al lan. Arkadaşlar Ayaz bir yere gitti, gelecek. Lan tek yedi. Aa tavuk şeker.
Hiç görmedin mi?
Arkadaşlar Ayaz tavuk şeker almaya gitmiş.
Ya kesin kesin yallah.
Oğlum annemden almaya gittin ya.
Aa, doğru lan. O zaman ben nasıl konuştum?
Allah'ım ya.
Hayaletim mi konuştu?
Ben bunu atalım. Arkadaşlar nasıl atıyoruz? Nasıl? Çok iyi bir şey. Lan ben tavuk tek yiyor. Aha bir tane daha buldum ondan. Aha. Lan benimkini de versene.
I'd like to renovate the kitchen into the kind of wondrous place that is always full of cakes. I've got just the thing, and I'll put it right here.
Lan hadi be. Arkadaşlar bu Minecraft nasıl yükleniyor bana söyler misiniz?
Parayla.
Para yok. Wildcraft ama arkadaşlar yalan, inanmayın. Ben hep böyle şeylere inanıyorum ama ben neyim bilmiyorum. Siz inanmayın. Arkadaşlar şu anda tavuk şekerimi açıyorum. Arkadaşlar şu anda
Bir de
Arkadaşlar kardeşim geldi, pardon. Oyun oynayalım diyor. Ama şu, biz şu anda tabii ki video çekiyoruz.
Lan. Ya Ayaz ama ya.
Affedersiniz.
Sana abi tavuk şekerin kulağını kırmış lan. Oha.
Kızdım ben.
Mina şunu masaya koysana. Oha sese bak.
Anne. Bana.
Aha damuz. Damuz damuz.
Tavuk buldu.
Oğlum.
Öldür. Koyun senin için önemli.
Evet koyun çok iyi. Koyunu biliyorum.
Arkadaşlar. Esselamu aleyna.
Holla holla. Ayaz'ın hep dediği şey arkadaşlar.
Esselam.
Bilmeyen yoktur. Oha.
Sesimi duyun be. Yemek yeme sesimi.
Yemek mi?
Ölme Mert.
Lan oğlum domuzun ne kadar canı var.
Öl.
Kedi dokuz canlı, bu on canlı.
Çok. Domuz eti yeme. Haram.
Üstüne döktün.
Oyunda değil.
Üstüne gitti. Hey.
Üstüme dökmüşüm lan.
Hı.
Arkadaşlar fark ettiyseniz videoya yeni bir kişi katıldı. Kardeşim katıldı.
Cidden mi?
Evet.
Aa. Tamam mı? Acıdı, o acıdı ya.
Aha kurt.
Kurt koyunları öldürür.
O sırada yine.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz Durkeki. Ben de Mert Durmaz.
Ne, ne diyorsun ya? Lan ayarlara girdim ya. İki saat sonra.
Sürekli.
Bir yıl sonra.
<laughs> on yıl sonra yani ölümümüz.
A, a, a.
Hayır, yüz yıl sonra yani ölümümüz. <laughs> Hüsamettin dayı.
Arkadaşlar tavuk şeker almayın. Bence elma şeker alın daha iyi.
Dişleri kırıyor.
Ha.
Hem bu tavuk değil ki horoz.
Bence de arkadaşlar elma şekeri alın. Cam gibi be.
Gece oluyor.
Gece oldu zaten.
Ölme. Canım kardeşim. Ölmesene. Ben öldüm ama. Şansı gördün mü?
Ama öldüm bu arada.
Kesin.
Ay yanlış şey yaptım bir.
Arkadaşlar şu anda Ayaz'ın elinde. Şu anda neden bir sessizlik oluştu lan?
Ne bileyim ben.
<laughs> Bu çocuk ne bileyim ben deyip var
Ünlü olan kişi. Şimdi e, crafting table yapıyoruz arkadaşlar. Biraz çubuk. Çubuksuz olmaz işimiz değil mi?
yani.
Yeah.
Nereye girdi lan bu?
<laughs> Oyun sıfırlandı.
<laughs>
Koy şunu. Al bunu. Ee, kılıç ve kazma.
Aa, çubuk gözüküyor burada.
Aldık kazmayı. Yatak yap. Uyumasak olur mu?
Hı?
Uyumasak olur mu?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Tövbe.
İyi ki dedin Ayaz. Kışkırtma yaptık. Şaka yani.
Ama, ama biz şık, sıkışık kaldık.
Bakalım.
Hey.
Yeni oluşturuyoruz arkadaşlar.
Ya bir kişi daha olsaydı ona kışkırtma yapardık.
Ne kışkırtması?
Şaka falan yapardık. kırk ekran açarız. Böyle şaka yaparız işte.
Arkadaşlar şimdiden reklamlar olduğu için özür dilerim de. Şu an sanırım Amazon ormanlarına gelmiş bulunuyoruz.
Şu anda sanki Ayaz'ın hesabı da benim gibi konuşuyor.
Oy.
Ben arkadaşlar şu anda Ayaz'ın burnundan sümük akıyor.
Arkadaşlar
Yaptı ve gitti. Mina şunu git mutfağa koysana.
burnunun bir tane daha ya.
Bu Ayaz'ın.
Getirme.
Neden?
Getirme.
Götürmezsen bu ne? Ben böyle oyunları çok seviyorum arkadaşlar var ya. Sen ne bakıyorsun?
Ölme şeyim ölme.
Ya ama gelin ya. Polisçilik oynayalım dediniz ya.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olmayı ve Ayaz'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama polisçilik oynayalım dediniz.
Ayaklarımı koy. Tamam be. Oynayacağız. Daha arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. İlk serimizi çektik. Like atıp abone bildirimleri açmayı unutmayın. E, bugün tekrar serimizi çekeceğiz. Hoşça kalın.
Bugün mü?
Bay bay.